Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videonun sponsoru Hellcase. Hellcase en iyi CS2 kasa açma sitesi. Burada kasa savaşları yapabilir ve skinlerinizi yükseltebilirsiniz. SBK promosyon kodunu kullanarak yükleme bonusunuzu almayı unutmayın.
Helal lan size. Elinize kolunuza sağlık be. Çeyrek final. Playoff. Bir kez daha playoff amına koyayım. Bir kez daha.
Playoff attık. Tamam yeter bu kadar. <laughs>
Bir kez daha playoff lan. Ali Haydar gene top frag kanka.
Ali bugün God mode açtı ya.
Helal lan size. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız. Bu arada imorr Curse yok oldu bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet, imorr Curse yokmuş ama Dragon'un oradan kurtuldun, onu söyleyeyim.
İmor Curse yokmuş değil. Imor Curse'ün fake'i yokmuş.
P2 yokmuş. <laughs>
<laughs>
P2 çalışmadı.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi yarın maçımız, yarın değil pardon, pazartesi günü saat 6'da Bo 3. Yarın <laughs> maç yok.
Yatın lan aşağı.
<laughs> Geldi ama.
Yarın maç yok kanka. The Mongols Navi yeniliğiyle oynayacağız. Kim yener? The Mongols mu Navi mi? Yenersek ya onu da, eğer The Mongols veya Navi'yi de yenersek yarı finale adımızı yazdırıyoruz. Aldık intikamı, evet. İntikamı aldık, hadi oğlum hadi.
Evet, röportaj gelir mi Xantares'te?
Dragonlar nerede Ömer? Dragon Lor'lar nerede?
xantares röportaj.
Röportaj istiyoruz Xantares'e.
xantares elinize kolunuza sağlık. Güzel bir maç geçirdi Eternal Fire genel anlamda. Sen ne kadar çok da iyi geçiremesen de performans ama önemli olan maç kazanmak olduğunu varsayarak sana bir soru daha soruyorum. Ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Dur bakalım. Ya öncelikle güzel başladık Inferno'ya da. Her ne kadar rakibimizi oyuna sokmasak da sonradan bazı şeyler yoluna gitmedi ve rakip iyi topladı kendini. Ben de pek performans gösteremedim. Server'da fazla yoktum arkadaşlar. Özür dilerim. Ama elimden gelenin her zaman en iyisini yapmaya çalıştım biliyorsunuz. Takım için uğraşıyoruz. Çabalıyoruz, bunu biliyorsunuz. Tavsiyelere de fazla konuşmalar biliyorsun. Adam vurup geçerim.
Tabii. Şu an adam vuramadın bugün ama.
Bugün fazla yapamadım bunu ama ileride devam edeceğim, merak etme. Merak dur kardeşim. Bir dur bekle, ben konuşuyorum bir saniye.
Pardon abi.
İsmail sussan oğlum sen de. Neyse. <laughs>
Eşek niye gülüyorsun oğlum? Devam etsene ya.
Ben niye gülüyorsun oğlum? Devam etsene oğlum. Bir de gülüyor salak ya.
Oğlum Allah Allah. Aa, <laughs> TR CS Spor'da
Şey desene de.
Neyse.
paylaşacaktık bunu ya.
Peki Zanti bir soru. İsmet'in amını sikebilir miyiz peki?
Ya yeter ama artık.
Amına sikeyim İsmet, amına sikeyim İsmet, amına sikeyim İsmet.
<laughs> Bravo bravo. Gerçek Tares bu. Tabii ki de gerçek Tares. Oğlum anlamadınız mı hala? Aynısı. <laughs> Bu arada tebrikler tekrardan Zanti. The Mongols Navi. Kim gelsin? Kim gelsin istiyorsun karşına?
Ya biz <clears throat> Navi'yle oynamak istiyoruz açıkçası. Bu The Mongols'ta bir şey var, anlamadık, çözemiyoruz. Adamlar Asyalı olduğuna, havası, suyu, toprağı farklı adamlar amına koyayım. Avrupalı değiller, anlayamıyoruz fazla. Ama Navi gelirse hem bir intikam almış oluruz. Bizim için de güzel olur.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi Navi istiyorsun. Güzel. Yani turnuvada çeyrek final yaptık.
Bu turnuva avcı da kupayı Ömer.
Çeyrek final yaptık turnuvada. İki maç yendik. Çeyrek final olduk.
Ya biz zaten her zaman çeyrek final yapıyoruz.
Evet, o bir başarı değil artık. Çeyrek final her zaman oluyor. Artık kupa bekliyoruz Zanti. En son Langami'yi benle aldın amına koyayım ya.
Ya kupayı biz de çok istiyoruz ama olmuyor arkadaşlar bazen.
En son Langami kupasını benle aldın. Ayıp amına koyayım ya. Kaç senedir oynamıyorum ya Zanti.
Ya siz sorun, o zamanlar Risköy'de şimdi 122 oldum Ömer. Hala kupa alamadık. Bir kupa almamız lazım yani gerçekten.
Player 53 mu? Evet. <laughs> Teşekkür ederiz xantares röportaj için. Sağlıklı.
Özgür de burada, istersen onunla da konuş.
Tabii Özgür'le de konuşalım, evet.
Nasılsınız? Nasıl?
He?
İyi yayınlar, iyi yayınlar. Sesim geliyor mu? Nasılsınız?
Sen kimsin lan?
Ben Özgür Voxi Yeker kardeşim.
He tamam, hatırladım şimdi. <laughs> Şimdi bu benzedi. <laughs> Bu kim amına koyayım ya? Biz de bilmiyoruz. Yeni anladık şimdi. Woxic Yeker. Vallahi eline sağlık Özgür senin de AWP'le yatırdın adeta Monesi'yi. Kimin daha iyi AWP olduğunu tekrardan gösterdin kardeşim. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan klibini alın. Ben Özgür Voxi Yeker bu turnuvanın kupasını kaldıracağım. Söz veriyorum. Bak bu klibi alın. Sonra paylaşırsınız.
Tamam. Sonra paylaşır mıyız peki?
Ver.
Ali röportaj var diyor. Kardeşim maçı yayınlardık röportajı yayınlasak. Ali Haydar yoktur ya seste, var mı?
Ali yok galiba beyler. Bu eski bir program galiba. <laughs> Onu ayarlayamıyor. İndirmesi lazım Ali Aydar'ı. İndirmen lazım Ali Aydar'ı şu anda. Bekliyoruz.
Onu hemen yapamaz ya.
Onu hemen yapamaz. O artık <laughs> bir dahaki yayınlarda.
O artık yani.
<laughs>
Şu an program muhtemelen fazla kullanmaktan patladı herhalde.
Patladı program. Anladık. Bu arada iki tane fake comeback gösterdik ya. Şaka maka. Valla. Maç sonu görüşelim. Evet, şimdi maçı izledik. Maçı kendimiz de yorumlayalım. İsmet de yorumlasın. m0NESY oynayamaz. Maçı %100 kazanırız dedim ama m0NESY bir şekilde gene oynamayı kazandı. Yani oynamayı bildi. Bir şekilde. Takımın en kötüsü bir farklı oldu. Yani m0NESY kötü oynadı arkadaşlar. Yalan yok. Güzel bir oyun şeyimiz oldu. Yani 4 tane oyuncumuz eksi oynadı. Ona rağmen kazandık. Bunlar çok iyi şeyler. XANTARES'in ratingde sonuncu olup G2'yu yenmemiz gerçekten olağanüstü bir başarı. Bak ben size söylüyorum. Ali Aydar da maçın adamı. Bu çok iyi bir işaret. Yani xantares bir dahaki maç iyi oynayacak. Bu cepte. Kötü oynadı mı bu maç? Öbür maç iyi oynayacak. Bu cepte abi. Çünkü niye? Şimdi herkes uyuyacak, tamam mı geceliğin? Biz gideceğiz uyuyacağız kanka mışıl mışıl. O sıra o sıra. DM'de amına koyayım. Bu maç sonucu olduğu için xantares bu maçı kafaya takacak kanka. Yarın anasını sikeyim full DM. Öbür gün The Mongols mu Nami mi fark etmiyor amına koyayım. Çıkacak vuracak 30'u kanka. Ömer de dersiniz. 30 vuramasa da 20 vurur. Sonucu olmaz. Kimle oynuyoruz? The Mongols veya Navi ile. Yapma İsmet. Vallahi güzel maçtı ya. Güzel maçtı. Keşke sunabilsem maçı, beraber izleyebilseydik, anla ki ya. Olduğu kadar. Yarın değil öbür gün maçımız olacak ya. Saat 6'da. Ona ayar çekeceğim ben. Beraber izleyeceğiz maçı, sunayım falan. Herhalde yasak değil moruk. Kimse de uyarı gel falan gelmedi. Ben dedim uyarı falan gelir ama kimse yapmadı uyarı yani. İyi bari. Çok iyi yayında. Bir şeyimiz daha var ya İsmet.
Ya ekrana sesi vermediğin sürece konuşabiliyorsun ya. Ona bir şey diyemezler herhalde ama. Sesine mi telif atacaklar?
Yok canım, bir şey atmazlar ya. Telif melif yok. Şey yok mu? Yoldaş.
Olur. Kafana göre.
Hadi bir yoldaş atalım ya.
Hadi girelim.
Bu kadar insan toplanmışız, bir eğlenelim ya.
Olur.
Yapma İsmet demiş Alakar.
Kanka bu kamera ne amına koyayım? <laughs> Kapkaranlık, beni böyle mi izliyorsunuz oğlum?
<laughs> Oğlum biri chatten mağaradan mı yayın yapıyor demiş amına koyayım.
<laughs> Bu ne amına koyayım?